Merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarımın okul çoraplarını beyazlatıyorum. Gördüğünüz gibi malzemelerim Arap sabunu, çamaşır sodası ve sıcak suyumuz. Çoraplarımızı güzelce bir kovanın içerisine alıyoruz. Çoraplardaki kirleri görüyorsunuz. Şimdi onlardan eser kalmayacak. Çoraplarımızı kovanın içerisine aldıktan sonra üzerine Arap sabunumuzu ve çamaşır sodamızı ekledikten sonra sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sıcak suyun içerisinde yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika kadar ben bekletiyorum. Beklettikten sonra kirlerin nasıl yumuşadığını göreceksiniz. Suyunuz zaten kirden görünmeyecek. Bekledikten sonra elimle güzelce birazcık çitileyip makinenin içerisine sıkıp atıyorum. Makinede yıkanan çoraplar beyazlığı mükemmel. Çıkan kiri burada görüyorsunuz. Ve bu da sonuç.